Arkadaşlar merhaba. Evet, biliyorum. Bu ses tonu size hiç tanıdık gelmedi. Neden mi? Evet, ben Aras değilim. Bu açıklamayı yapması için mikrofonu Aras'a veririm. Evet Aras, açıkla hadi.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Aras, bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün yanımda kim var? Arkadaşım Can var. Merhaba Can, nasılsın?
İyiyim.
Ben de iyiyim. İkimiz de iyiysek bugün seninle birlikte bir video çekiyoruz.
Evet, biliyorum. Ee, başlayalım o zaman.
Nasıl bir challenge çekeceğiz Can?
Yani tam challenge denemez de yarışmaya katılan haritalara bakacağız yani. Yarışmaya katılan haritalara bakacağız.
Evet arkadaşlar, yarışmaya katılan haritalara bakacağız. Ben Jackie'yi aldım. Can Bro aldı. Ve ilk maçımıza giriyoruz. Bakalım nasıl bir harita. Girdik.
Ha bu arada bu bunun sonunda size büyük bir sürprizim var.
Ben hiç bilmiyorum ama arkadaşlar, sürpriz falan haberim yok. Şu anda ilk defa burada duydum.
Bence Brock güzel gider.
Nasıl bir sürpriz hiç bilmiyorum valla. Ve adam gol attı.
Hayır.
<laughs> Şu anda internet biraz bende kötü bu arada. Can.
Efendim.
Arkadaşlar bu arada arkadan dua okunuyor. O yüzden ses gelebilir, kusur, kusura bakmayın.
E, Aras doğru.
Efendim?
Yok bir şey. Bombardımanlıyorum Aras kaleleri. E, ben hayatımın hatasını yaptım. Gol giriyordu. O da gol giriyordu ya. Arkadaşlar izleyebilirsek maç tekrarlarını izleyelim. O da gol giriyor. Çok güzel gol oldu.
Oluyordur Can. Ben o sırada büyük ihtimal ölmüştüm. Bu arada, bu arada ben haritayı beğenmedim. Ve gol girdi. Bakalım son golü kim atacak arkadaşlar?
Ben
Ya Jackie çok yakın vuruyor ve karşı takımdaki herkes uzak vurduğu için ben şu ana kadar hiçbir şey yapamadım ya. Hayır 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 hayır. Ya özel gücümü kullan uzağa atayım diye topu Topu nereye gitti Allah aşkına? Düşmana gitti. Ay hadi şurada bir Dynamike var. Ben onu alıyorum.
Hadi.
Evet.
Hadi. Dynamike.
Hayır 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 no, kabul etmiyorum.
Yapabilirsin. Ego mu?
Arkadaşlar kaybettik.
Ego.
Allah'tan şey yani yarışmaya katılan haritaya bakıyoruz da kupa kaybetmiyoruz.
Evet.
Kazanınca da
Aras, o zaman ben sana sürprizimi açıklıyorum.
açıkla.
Sandy. Sandy ile oynuyorum.
Ciddi misin?
Evet. Arkadaşlar şimdi niye böyle bir şeye böyle... Ben Sandy ile arkadaşlar belki iki bin kupadan beri hiç oynamadım.
Ve Can şu an arkadaşlar kaç kupa? sekiz bin dört yüz elli yedi kupa. Neden oynamıyor peki? Neden? Çünkü Can sen de beş yüz kupa olunca çok kupa kaybediyorum, oynayamıyorum artık deyip oynamıyordu.
Ya
Ama bizim videomuz özel oynayacak.
gerçekten öyle.
İlk başta neden bu bir sürpriz mi yani demiş olabilirsiniz. Ama bizim için sürpriz arkadaşlar. Ve ikinci maçımıza girdik.
Başlayalım.
Bakalım nasıl bir harita.
Bu zaten son maçım olacak değil mi?
Efendim?
Bu zaten son maçım olacak değil mi? O güzel harita aslında.
Evet. Güzel harita. Ve evet son maçımız arkadaşlar.
Haritayı indirdim. İki tane Jacky gelmiş. Nasıl oluyor o iş?
Hayır.
Hayır, kolektif niye?
Ya görmedik ki arkadaşlar. Bir de özel gücü de doluydu. Adam bedavaya attı resmen.
Ben öleceğim.
Ben de boşuna ateş ediyorum yani burada. Adamlara yetişemiyorum öylesine. Ateş ediyorum yani. Ya.
Her şey size, her şey Eren T R'ye bağlı.
Adam niye atmıyor gol? Maç bitti.
Bizimle dalga geçti.
Bildiğin evet durdu orada bekledi, bildiğin dalga geçti yani.
E, tamam arkadaşlar. O zaman ne yapalım?
Ben haritayı beğendim.
Videonun daha sonuna gelelim değil mi Aras?
Evet Can, gelelim.
Evet. Bir videomda.
Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Can'la yaptığımız bu videoyu umarım beğenmişsinizdir. Yorumlara siz de haritaları beğendiniz mi beğenmediniz mi yazabilirsiniz arkadaşlar.
Evet.
Bir videonun daha sonuna geldik.
Evet. Yazın lütfen.
Bir sonraki videomda görüşmek üzere.
Lütfen yazın.
Hoşçakalın arkadaşlar. Can sen de hoşçakalın de.
Hoşçakalın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.